La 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 la. Ben çok mutlu bir Daffy'yim. Oha, bu bir Spider-Man. Evet. Ben bir Spider-Man'im. Bana bana özel güçlerini gösterebilir misin? Hayır, sana gösteremem. Sen bir eziksin. Ama sen sen neden böyle bana yaptın? Ben mutsuz oldum. Umurumda değil pislik. Aa, aa, hayır. Daha hiçbir şey yapamadı ezik. Ben kaçar. Şimdi sen istedin. Şimdi abimi aramazsam. Çık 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 çık. Dıt. Ab, arkadaşım şimdi bir tane adam var, Spiderman galiba. Bana zorbalık yapıyor. Şimdi onu buraya çağır ve ben geleceğim. Of ya, Spiderman nerede kaldı? Bir... Neredeydi ya? Şu robot da gelsin de gününü gösterelim. Ha ha ha. Ne haber ezik ya? <laughs> Sen gene burada mıydın? Seni ben burada görmeyeceğim bir daha. Ha. O ne oğlum? Oha. Merhaba. Hayır. Çok hızlı yakaladın beni. Hayır, çok güçlüsün. Bu meslek sırrıdır. Hazır mısın? Hayır, hiç hazır değilim. üç, iki, bir. Hayır, eriyorum. Abi sen ne yaptın? Adamı yaktın lan. Neyse. Görüşürüz. Burada benim, burada da benim bir işim kaymadı. Görüşürüz. Ben kaçar. Neyse arkadaşlar, bu umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu birinci bölüm. İkinci bölümünü istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.